Geldim, geldim. Ay çatlama. Ay ne oluyor dördünüz birden baskın yapar gibi?
Tuğçe, biz kaçtık.
Nasıl kaçtınız? Hanginiz kaçtınız?
Ben olamam herhalde değil mi?
Vallahi olsan şaşırmam Nazlıcığım.
Ali ile kaçtık işte. Annemlerden kaçtık.
Sen de saklanabilir miyiz diyoruz.
Ya evli olan insanların kaçması biraz saçma değil mi sizce de?
Tuğçe, içeri alacaksan al, boş yapma hadi.
Ay Savaş boş boş konuşma. Tabii ki alacağım içeri. Gelin.
Eyvallah.
Tuğçe, sen öyle güzel güzel hazırlanmışsın. Nereye gidiyorsun?
Ee, ben bu akşam biriyle buluşacaktım. Malum sevgililer günü.
Unuttuk resmen.
Oo. Emre'yle mi?
Hmm, Emre ile mi? Emre.
Ee, işe Emre demişken bir de sevgililer günü demişken üstüne benim de Yiğit'i aramam gerekiyordu. Ben onu unuttum tamamen.
Sevgili. Sevgililer günü kutlu olsun o zaman.
Değil mi? O zaman ben Sevgililer Günü hediyesi olarak şu vize işlemlerini falan araştırayım.
Gidiyor musun?
Vaktimiz yok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Geçiştirdiğini fark etmedim sanma. Kimle çıkıyorsun?
Hmm, ben sana onu sonra anlatsam olmaz mı?
Hmm.
Ha Yiğit. Ya selam. Ee, şimdi ilk başta senden çok özür dileyerek bir şey söylemem lazım. Biz bugün seninle buluşamayacağız. Ya sen hiçbir şey sormadan ben sana direkt hemen hepsini arka arkaya anlatayım. Benim ikizim var Selin. Selin'le Ali kaçmaya karar verdiler çünkü ailelerimiz onları ayırmaya çalışıyor. Bu yüzden de benim ikizimin yanında olmam lazım. Şimdi eğer beni affettiğini söylersen kendimi çok iyi hissedeceğim. İyi, bunu duyduğuma sevindim. Ha, telafiye gelince de onu da halledeceğim, merak etme. Görüşürüz, bay bay.
Affettim sevgilin. Hayır, ayıp ettin çocuğa çünkü.
Senin beni o kapıda dinleyip üstüne yorum yapman daha ayıp bence.
Madem sevgilisiniz, yanında olmasını istemelisin. Doğru olan bu.
Ya Savaş, sana kaç defa söyledim yine söyleyeyim. Biz Yiğit'le sevgili değiliz. Hadi şimdi girer misin içeri, git.
Gidemiyorum. Gidemiyorum çünkü kaderimiz bu. İstemesek de birlikteyiz. Bak, istemesek de sevgililer gününde yine beraber olacağız. Kader.
Evet, istemesek de kısmına katılıyorum. Ama bizim seninle ortak bir kaderimiz yok. Ama senin belki Melisa ile vardır. Amerika'ya gidiyorsunuz ya beraber. Değil mi?
Doruk Efendi yolunu mu kaybettin ha?
Yo, tam olarak doğru yerdeyim.
Hayırdır?
Hayır hayır, Tuğçe'yi almaya geldim.
<laughs> Tuğçe'yi almaya gelmişmiş. Ne yapacaksın sen Tuğçe'yi?
Hesap vermek pek adetim değildir.
Benim de Tuğçe'yi vermek pek adetim değildir. Ne yapacağız? Ha?
Bırakalım o zaman, Tuğçe karar versin ha?
Birader bak sen beni yanlış anladın. Bas git şuradan, canımı sıkma, sorun çıkmasın.
Bence sıkıntı yok. Sorun çıkabilir.
Hayırdır beyler, ne oluyor ya?
Bu arkadaş Tuğçe'yi evden almaya gelmiş.
Vallahi hiç heveslenmeyin, Tuğçe bu akşam benimle.
Ha?
Seninle evden kaçtık oğlum. Tuğçe yardım edecek bize.
Sanırım bir sorun var.
Ha yok işte bir iki gün sonra gideceğiz. Tuğçe'de kalacağız.
Aliş. Ne oluyor orada ya? Siz ne saçma bir ikili olmuşsunuz böyle.
Belki sen bu durumu açıklamak istersin ha?
Açıklayayım Emre'ciğim. Mesela senin burada olmaman gerekiyordu. Nasıl, beğendin mi açıklamayı?
Hadi, hadi, hadi herkes içeri, hadi gel. Hadi girin.
Aliş ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.